Biz Süper Lig'den doğru bir puanla düştük. Aslında orada son maçta biz bay oynadık. Belki de onun da muhakkak bu düşüşte yani çok kötü bir durum. Son maçı oynamamak. Taraftarımız şuna emin olsun ki bizler her maç sonunda eğer bir haksızlık yapılmış ise bunu bir şekilde gerekli yerlere bildiriyoruz, arıyoruz, konuşuyoruz. Ama şimdi çok bağırmak, çok sesli olmak, çok farklı hakaret etmek bunlar bir işe yaramıyor çoğu zaman. Çünkü neden? Hakeme bağırıyorsun ya da hakeme başka bir şey söylüyorsun, hakemi şikayet ediyorsun. Aynı hakem 3 hafta sonra tekrar yine senin maçına geliyor. Ya da aynı hakem senin rakibin maçını yönetiyor. Onun için burada aslında algıyı iyi yapmak lazım. Tabii ki sessiz kalmamak lazım ama sessiz kalmayarak ben buradayım demek lazım. Şu bir gerçek. Erzurumspor geçen yıl Süper Lig'den kesinlikle hakem hatalarıyla düşmüştür. Yani Erzurum kar kış 4 ay, 5 ay, 6 ay geçen işte bir hafta önce, 3-4 gün önce bir metropol şehrimizde yaşanan kar olay. Efendim Erzurum o sahada maç mı yapılır? Şu mu olur, bu mu olur? Ne oldu? Bir gecede tüm her şey iptal oldu. Biz bunu 6 ay yaşıyoruz arkadaş ama hiç iptale getirdiğimiz bir saha olmadı. Çünkü Erzurum gerçekten taraftarıyla, kentte yaşayan insanlarıyla futbolu seven, futbola özlem olan bir kitle var burada. Artı insanların sosyolojik olarak, sosyal anlamda vakit geçirebileceği, kendini eğlendirebileceği başka bir alan yok bakın. Şu an emin olun ki Erzurumspor'umuzun gerek yönetim olarak gerek şahsım adına söylüyorum. İstediğimiz zaman özellikle Futbol Federasyonu Başkanımızı aradığım zaman ben buradan teşekkür ediyorum Nihat Özdemir Bey'e. Hiçbir telefonumu geri çevirmedi. Bakın son 3 haftadır Ankaragücü 90+5'te maçlarını alıyor.
Maçlar alıyor. Doğru.
Biz de kaç maçımızı 90+5'te verdik.
Tam tersi oldu.
Biraz da futbolun şansı olacak burada. Hepsi birlikte gittiği zaman da tabii ki işler daha da güzel bir noktaya geliyor. İnşallah bundan sonraki süreçte futbolun şansı bizden yana olur diyelim. Şimdi sonuçta biz kadromuzu kurduk. Çok güzel bir kadro oluşturduk. Menemen maçına giderken ilk maçımız Menemen maçıydı. Oluşturmuş olduğumuz kadronun lisanslarını alamıyorduk biz.
Son ana kadar doğru.
Evet, son ana kadar alamadık. Neden? İşte geçmiş dönemdeki hatta daha önceki dönemlerde biriken Oyuncuların alacaklarından yabancı oyuncular özellikle koymuş oldukları yasaktan kaynaklı.
Yabancı oyuncuların ama değil mi?
Bakın o arada biz o günkü şartlarda yaklaşık 14 milyon lira hiç cebimizde futbolcu transfer edecek paramız yokken 14 milyon lira bir şekilde sağ olsun yönetici arkadaşlarımız sağdan soldan toplayarak tahtamızı açtık. Ve Menemen maçına da hatta 3-4 oyuncu da yine götüremedik. O lisansları son dakika olduğu için, lisansları yetişmediği için götüremedik.
Lisansları yetişmedi çünkü onların da.
Böyle de bir durum yaşadık. Yapmış olduğun transferlerin %100'ü tutacak diye bir kural yok. Ama en azından %70'inin tutması lazım.
Lazım, doğru.
Bu tutmaz ise eğer gelecek döneme sıkıntı yaratmış olursun.
Aynen.
Ben geçmiş dönemde de bunu gördüm. Bu %70'lik oranın çok düşük olduğunu gördüm. Asıl problemi buradan tabii ki ama onu da orada çok fazla yargılamıyorum ben. Keşke daha dikkatli bir transfer yapılsaymış. Daha istişareli bir transfer her zaman için başarıyı getirir. Biz bu kadroda transfer yaparken bu olumsuzluklara rağmen yani futbolcunun geçmişidir, ailesidir, futbol ahlakıdır. Bakın bunlar çok önemli şeyler. Önemini biz bu dönemdeki ekonomik problemi yaşarken anladık. Hiçbir futbolcumuz, çok net söylüyorum ben, peşinat diyelim dedik, öteledik. Maaş dedik, öteledik ama tabii yabancıların biraz daha yerli oyunculara göre tavrı ve duruşu bu anlamda belki de haklı onlar da. Buraya gelmişler, amaçları belli. Çok da görmüyorum, onlara da çok görmüyorum emin olun. Biraz daha farklı ama genel anlamda baktığın zaman bir aile takımı kurduk biz. Ve bugüne kadar da hakikaten bu aileden hiçbir şekilde cığırtkan bir ses çıkartan, çatlak ses çıkmadı.
Çatlak ses çıkmadı.
Şimdi bakın Erkan Sözer hocamıza ben hazır ismi geçmişken teşekkür ediyorum. Neticede geçen yıl, daha önceki yılda çalıştığımız ve onun ayrılmasından sonra 6 maç vardı herhalde ki Süper Lig'e çıktığımız bir dönemde geçirdik. Sonuçta takımımız emeği vardır kuruluşundan bugüne kadar. Tabii ki herkesin kendi içinde yanlışları olabiliyor. Onu da şöyle görüyorum ben.
Neticede daha sonrasında kendisi de zaten o söylemlerinden dolayı yanlış anlaşıldığını, yanlış işler yaptığını şeyinde beyan etti. Belki hani o günkü şartlarda o da takımın parasızlığından kaynaklı. Orada bir açıklama yaparsam acaba birileri sesimi duyar, faydası mı olur diye
Sesimi duyar gibi.
Yani bu takıma katkı sağlar mı?
düşünmüş olabilir. Mantığıyla olmuş olabilir büyük bir ihtimalle. Öyle düşünüyorum ki öyledir. Çok da fazla şimdi biz Erkan hocamıza teşekkür ettik, helallaştık, gönderdik. Emeği için, katkısı için çok teşekkür ediyorum. Sakatlıklarımız biraz şey oldu. Bunda biraz etken olmuş olabilir.
Etken oldu.
Ama şuna da katılmıyorum ben. Sahaya 11 kişi çıktık. Biz kadromuzu kurarken 11 kişi almadık. 25 kişilik bir kadro kurduk. Ve bu kadroda da sahaya çıkılan her bölgede de her 11 kişinin arkasında birer kişi fazlası var.
Şimdi başkanım
Yani takımlarda ilk 11'i oluşturmak ve o ilk 11 ile sürekli sahaya çıkmak önemlidir.
Ritim var yani orada.
Evet, biz son 7-8 maçta tabii ki 11'den biraz kayıplarımız oldu. Haliyle şimdi sahada duran, şeyde kenarda duran oyuncu da, oyuncu şöyledir. Hem takım arkadaşına hem de sahaya oynadıkça alışır. Oynadıkça performansı yükselir. Oyuncuda böyle bir durum vardır. Oyuncu oynamadığı zaman takıma küser, hocasına küser. Bu hepsini bir arada bulundurup o psikolojiyi, o geride kalan, ihtiyacımız olduğu zaman oynatılan, oynaması gereken oyuncuyu da sürekli zinde tutmak lazım. Her hafta yani neticede eğer takım iyi oynamıyorsa, takım mağlup olmuşsa bu istişareyi başta sportif teknik direktörümüze soruyoruz yani. Neticede onun görevlerinden biri de bu. Artı yine takım teknik hocamıza soruyoruz, istişare ediyoruz.
İstişareniz var.
Problem nedir, nerededir? Ama bizde sadece Eren'le olmadı. O zaman işte Eren'di mesela Ali Mali.
İşte yok ben dedim çıkış noktam biraz Eren'den, çünkü o Eren
peş peşe gittiler.
Tabii Eren zaten geldiği yerde de Eren çok güzel işler yapmıştı.
çok iyi bir pik noktadaydı. Ondan sonra yavaş yavaş tabii Giresun'dayken doğru.
Biz Eren'i alırken de yani çok zor şartlarda aldık. Ve bizim yapmış olduğumuz diğer transferlere de baktığınız zaman gerçekten bu ligin üstünde transferler. Fakat burada ben şöyle diyeyim, yani evet son şeydeki düşüşümüz aslında 36 puanla biz tamamladık. Üçüncü sırada
Bir ara ligin
Şu anda o.
2 puan farkıyla.
gizli lideri de olduk biz.
Tabii maç eksiğimiz de vardı. Tabii ki o arada işte maç eksi, İstanbul'a gittik geldi, Tuzla maçı.
Tabii evet.
Hepsinde bir kırılma oldu. Özellikle Keçiören maçında 90 geride son korner gol yemek. Yani biz çıkıyorduk yani maçı kazandık. Öyle bir heyecanla çıkıyorduk ki oradan, stat'tan. O an hakikaten böyle ayaklarımız tutmadı. Oturduk yerimize.
Yani öyle şeyler yaşıyoruz ki biz gittiğimiz yerlerde gerçekten. Bu iş çok şey değil böyle göründüğü gibi değil yani. Biz içerideki maçlarımızı kazandığımız zaman biz bu ligin şampiyonuyuz. Çünkü neden? Rakiplerimiz geliyor bize. Mesela Ankaragücü gelecek, Samsun gelecek, efendim Kocaeli gelecek, Eyüp gelecek.
Eyüp gelecek.
Hiçbir şekilde biz olumsuz bir düşünce içerisine girmedik. Hiçbir taraftarımın, hiçbir Erzurumspor sevdalısının böyle bir algıya girmemesini istiyorum ben. İnanırsan başarırsın. Ümraniye maçına belki bir iki tanesi olabilir. Ama diğer oyuncularımızın hepsi inşallah sahada olacaktır. Bir de tabii ki işte bir iki aylık bir sakatlık sürecini yaşamış oyuncunun da takıma
Bir anda hazır da
Hazır
adaptasyonu, bir anda hazır
olmayabilir.
olması değil mi?
olması da önemli ama biz dediğim gibi 11 kişi sahaya çıkıyoruz. Olaya böyle bakmak lazım. Fakat öyle şanssızlık yaşadık ki bakın biz stoper olarak defans noktasında birinci bölgede 4 stoper aldık.
Belki
Bize dediler ki ya ne yapacaksınız 4 tane stoper?
Bir de ligin en iyi defansı bizdeydi.
Stoper yerine işte 10 numara alın, işte forveti 3 tane alın falan.
takviye yapalım.
Bugün 4 stoperin 4'ü de sakat. Ama tabii ki yedekte takımımıza giren oyuncularımız da ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar, yaptılar da. Ben onlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz aileyiz. Her takımda olabilir. Pandemi, son iki maçta yine sakatlık harici pandemi problemi yaşadık.
Evet.
Hastalık problemi yaşadık. İnşallah yeni alacağımız hocamızla birlikte takımın sinerjisini, enerjisini hep birlikte atacağız.
İsim belli mi?
Sezon başlarken 14 milyonluk ödeme vardı. Ödemelerden bir tanesi ta 3 yıllık dosyaydı, 2 yıllık dosyaydı. Bakın. Bugün tahtanın kapanmasına sebep olan oyuncularımıza baktığımız zaman, ben şimdi burada kalkıp da tek tek efendim isim de saymak istemiyorum ama baktığınız zaman Süper Lig'deki alınan oyuncuların olayın %70'inde. Şimdi eskiden, evet bundan bir yıl önce bir yabancı oyuncu alamadığı için ücretlerini FIFA'ya gönderdiği zaman dosya bayağı uzardı.
Bayağı yüksek yani.
İşte uzatırdın da uzatırdın bir sebepten dolayı. 1,5 yıl, 2 yıl, 2,5 yıl, 3 yıl. Ama şimdi FIFA'daki şartlar ve kurallar değişti. Bir dosya FIFA'ya gittiği zaman bir bakmışsın 6 ayda sonuçlanmış. Eğer futbolcunun alacağında, vereceğinde mutabık isen 6 ay sonra sonuçlanıyor hemen.
Böyle de bir şanssızlık yaşıyoruz bakın.
Kulüpler zor durumda kalıyor yani.
Evet. Yani şu an benim her şey evrak, kayıt elimde. Şu an bakın euro farkından da, döviz farkından da kaynaklı.
Kur farkı geliyor, doğru.
Tabii kur farkı da bizi çok etkiledi. Geçen Süper Lig'deyken işte 8,5-9 liradan alınan futbolcuların bugün borcu 15 liradan görülüyor.
Şu anda 14-15. İki kat.
Yani bu şartlarda evet ya şöyle düşünmek lazım ya. Şimdi bir başkan olarak, bir yönetici olarak emin olun ki bizim bu takımın başında oluşumuzun başka bir amacı yok. Takımı başarılı kılmak. Takımı başarılı kılmak ne demektir? Kendini de başarılı kılarsın.
Tabii.
Yönetimi de başarılı kılarsın.
Kesinlikle.
Şimdi o halde başarılı olmayı benden daha fazla, benim yönetimden daha fazla isteyecek biri olabilir mi? Ben işimde yatmıyorum. Takımda yatıp takımda kalkıyorum. Sağ olsun yönetimdeki arkadaşlarımla birlikte. Çünkü neden? Bir görev devraldım. Bu görevi layıkıyla en iyi bir şekilde yapmak için elimden geleni yapıyorum. Mutlu olmak için burada tek hedefi bu olan, başarılı olmak olan bir yönetimin. Geçen dedim ki bana tahtayı açınca birkaç kez sorunca programda arkadaşımız, dedim ki açmayacağım dedim. Yapamayacağım bir şeyi yani yapacağım, edeceğim, eyleyeceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım olarak lanse etmedim orada sadece. Çünkü neden? Benim takımın şu anki mevcut takım olan borcumu biliyorum. Tahtaya olan borcumu biliyorum.
Ulan borcu bile.
Ya neden istemeyeyim ben tahtayı açmayı? Ama tahtayı açabilmem için bir imkanımın olması lazım. Bir gelir kaynağımın olması lazım. Ha diyor ki işte taraftar başkansın bul diyor. Ya bulayım. Tamam eyvallah başkanım. Ama ben de bir yere kadar bulabiliyorum. Sadece benle olmuyor bu. İşte sadece yönetimle olmuyor. Yani bu şehre herkesin sahip çıkması lazım. Mevcut bu döviz farkından dolayı da şu an 30 milyon üzerinde tahtaya borcumuz var. Yani şöyle diyeyim ben, toplam futbolculara, yani şu an mevcut oynamayan, dışarıda kalan işte geçen sezon, önceki sezon falan futbolcuların hemen hemen %70'i bizi FIFA'ya vermiş bir durumda. Anlatabildim mi?
Şu an netleşmiş yani.
Netleşmiş tabii. Şimdi bu şartlarda gel tahtayı açacaksın. Artı bakın transfer dönemindeyiz.
Biz ekonomik anlamda iki kırılma noktası yaşadık bakın biz. Biri bu Teksen'le yaptığımız projeyle biz ilk kırılma anını Açtık.
Açtık yani.
Çok ciddi. Yani sponsor reklamı diğer gelir olarak baktığın zaman 27-28 milyona yakın bu kulübe bir projeyle gelir elde ettik. Bunu yönetimimizle birlikte yaptık. Biz transfer yaparken futbolcunun işte maaşıydı, peşinatıydı, bu anlamda vaat ettiklerimiz de ancak o zaman bir kısmını ödedik.
Bir de
Ne oldu şimdi bu arada? Şöyle düşünün. Biz futbolcularımıza son ikinci kırılmalını da bundan 10 gün önce yaptık. Şimdi ben o ödemeyi yapmasaydım ne olacaktı? Şu anki özellikle yabancı oyuncularımız Hiçbirisi yoktu.
hiçbiri yoktu.
Takımı dağıtmış olacaktık. Ben merak ediyorum, takımı, şu anki takımımızı elde tutmak mı daha değerli? Tahtayı açmak mı daha değerli?
Ben bu konu
Keşke param olsa ikisini birden yapsam. Biz ilk kırılmanını elimizdeki oyuncularımızı tutarak şu an benim yabancı özelinde bakın yabancı futbolcuma doğmuş borcum yoktur. Mevcutlarda yabancı futbolcuma doğmuş hiçbir borcum yok. Aralık sonuna kadar hepsini ödemişim Allah'a şükür. Yerli oyuncularımızda da sadece Aralık ayı ve de biraz peşinatlar var.
duruyor. Doğru.
Bakın bu kulübün ekonomik şekli şu an bu. Kolay bir şey değil. Yani kulübün tarihinde ilktir arkadaşlar. Bunu herkes bu şekilde bilsin. Şu an halen arka planda kapı kapı çalıyorum. Kapı kapı çalıyorum ama şimdi taraftara da hani böyle ümitkar davranmak istemiyorum ben. Ya başarı herkesten çok benim yönetimim istediği bir şeydir. Ya ben başarısız olmak ister miyim ya? Böyle düşünsün herkes. Eğer tahta açılarak bir başarı elde edilecekse ben onun da arayışındayım. Ama bu şurada da başka bir gerçek var. Tahtayı açtım ben. Mevcut kadromuzla biz puan almadık mı? Mevcut kadromuza da biz kesinlikle güveniyoruz. Ve inşallah bu milli aradan sonra gelecek oyuncularımızla birlikte, sakatlıktan düzelmesiyle birlikte ben bir aksilik olmasa, Allah'a nasip etmişse biz şampiyon olacağız. Ya herkes bir isim yazıyor ya. Bırakın isim, hatta görüşmediğimiz kimse kalmamış herhalde ki. Hatta imza atılmış şu, bunların hepsi hiçbirisiyle görüşmedik. Bakın samimiyetle söylüyorum. Sadece 3 hocayla görüştük bugüne kadar. Bir dördüncüyle görüşmedim. Biz hani takımımıza gelecek hocamızı her anlamda hem disiplin anlamında hem de böyle 3 aylık 4 aylık bir mantıkta değil de Buyur hocam gel, çıkar bizi Süper Lig'e, devam et.
Devam et.
Öncelikle bu mantıkta bir
Hoca arayışınız var yani.
hoca arayışı içerisindeyiz. Bu mantıktaki hoca arayışı da haliyle daha tecrübeli, Süper Lig'de görev yapmış Süper Lig hocaları oluyor. Onlar da haklı. Çünkü Süper Lig'de de bir takım hoca değişiklikleri oluyor.
Beklentileri var.
Beklentiler oluyor. Onlar da birkaçıyla görüştük. Hepsinin baktım bir beklentisi var. İşte Ünal Karaman hocamızdan bahsettiniz. Hemen yarın şey. Ünal hocamızla da görüştük, evet. Ünal hocamız şu an geçmiş olsun diyorum ben kendisine de. Bir ameliyat geçirmiş ve yaklaşık bir ay, 1,5 ay yani sahaya dönebilecek bir şekilde değil. Ama şu an görüştüğümüz yine bir hocamız var. Ondan bizden birkaç gün müsaade istedi. Onu doğrudur.
Samet Aybaba mı bu hoca?
Onu bekliyoruz. Ben bu anlamda hangi hocamızla görüştüysem şu anki ligin en kaliteli takımı sizsiniz dedi. Ertuğrul Sağlam hocamızla, Ünal Karaman hocamızla, bir de Samet hocamızla görüştük.
Sağlam. Samet abi.
Bir de şöyle bir durum var. Şimdi 11 kişi sahada oynuyoruz. 7 kişi de ancak kulübede alabiliyoruz. Bu 7 kişinin de kendi içinde bir takım kriterleri var.
18 kişilik bir şey. Tabii burada altyapıdan da oyuncular.
18 yaş altı olacak, şu olacak, bu olacak. Böyle olduğu zaman ne oluyor? Aslında biz alacağımız, tahtayı açtığımızı kabul edelim. Alacağımız efendim oyuncular içerisinde baktığımız zaman işte 3 tane 4 tane oyuncu mu transfer ettik? Mevcut kadrodan o zaman 3 tane 4 tane göndermemiz gerekiyor.
İçerisinde de bir
Bir de böyle bir durum var. Biz bakın Batuhan'ı daha geçen hafta fırsat verebildik. Ki bizim çok şükür gerçekten kadromuz iyi. Bu anlamda taraftarımız, Erzurumspor sevenlerimiz çok rahat olsunlar. Şu an her şey yolunda gidiyor. Sportif direktörümüz zaten kendisi bu işi bilen birisi sonuçta.
Milli takım antrenörlüğünden Erzurum'a geldi çünkü.
Milli takım antrenöründen ve bizde yine geçmişte de neticede hocalık yapmış birisi. O anlamda hiçbir problem yok. Ekip de var. Şu an çalışmalarımızı biz devam ediyoruz. Yani bir hafta gecikir, iki hafta gecikir. Hoca keşke bir an önce bulabilsek. Arzu ettiğimiz mantıkta yani.
mantıkta.
Öyle bir süreç yaşansa bile biz takımımızın başında hiçbir sıkıntı yaşamayız. Süper Lig'e çıkarsak bugüne kadarki tecrübelerimizi inşallah kullanacağız. Ve daha verimli, istişareli, güzel bir takım kurarsak Süper Lig'den biz düşmeyiz. Bakın çıkmak zor, düşmek kolay.
Tahta açılır mı o zaman? Kolay evet.
Biz kolay yaptık.
Şimdi zoru başarıyoruz.
Biz en kolayını yaptık. En kolay.
Düşmek zor, çıkmak zor. Çünkü tüm maçların en azından %80'ini 85'ini kazanmak zorundasın.
Aynen.
Ben evet muhakkak ki taraftarımız herkes merak ediyordur. Şu an bakın bizim sezon sonuna kadar, yani bu tarihten
Mayıs ayına kadar mı?
Mayıs'ın sonuna kadar, sezon bitimine kadar toplam yerli, yabancı futbolcularımıza, teknik ekibimize vesaire toplam borcumuz TL olarak 32 milyon. Bakın yabancılara şu an 1 milyon 226 bin euro borcumuz var. Bu neye tekabül ediyor?
Yaklaşık
15-20 milyon.
15'ten çarpsanız
Yani buradan 7-8 milyon da şey var.
17 milyon
Döviz farkı var.
farkı var.
var, evet.
32 milyon lira böyle bir borcumuz var. Bir de takımın geçmiş, işte bizden ayrılan geçmiş sezonda, daha önceki sezonlarda toplamda ki TL olarak diyorum önce, toplamda 60 milyon da oraya borç var. Bakın biz yönetimle göreve 15 Aralık 2020'de geldik. 15 Aralık 2020'de Süper Lig takımı olarak söylüyorum. Ben görevi devraldığımda toplam Erzurumspor'un borcu 9 milyon 300 bin euroydu. Bugünkü toplam borcum benim 6 milyon 500 bin euro. Hani takım bunu neden böyle net söylüyorum? Süper Lig'e çıkarsa ne olur diyorlar ya taraftarımız. Yani geçmiş Süper Lig'e çıktığımız zamanlardan çok daha iyi bir durum var.
Borç yok. Evet.
O da ki döviz euro farkına rağmen bakın.
Yani şu an
%50. Yani 7'lerden 8'lerden futbolcu alırken bugün 15 lira efendim.
doğru. Şu anda 14-15.
Şimdi takımda sportif başarı sağlarken bu ekonomik dengeyi de bir arada tutmak böyle kolay bir şey değil arkadaşlar.
Peki başkanım,
Maalesef tribün noktasında istediğimiz sayıya ulaşamadık. Ben buradan onun için Erzurumspor'umuzun çok kıymetli, değerli, vazgeçilmez taraftarına da sesleniyorum. Artık hep birlikte bu işi başaracağız biz. Onları tribünlere davet ediyorum. Bakın yaklaşık Erzurum'da, yani kendi sahamızda oynadığımız maçlardaki kazanımı yani söylesem 11 maçta toplamda 190 bin lira tribün geliri olmuş. Şimdi bu ligde maalesef kazansanız da kaybetseniz de bir şey alamıyorsunuz. Ortalamada 50 bin lira para var.
Yani bir para var.
Bir de bu ligde olduğunuz için sezon başında verdikleri bir miktar para var. Onun için bu ligde TFF'den ya da yayıncı kuruluştan aldığınız bir para yok. Takımı huzurlu bir halde eğer sahaya süremez iseniz, siz isterseniz
20 tane daha oyuncu getirmeniz lazım.
en iyi futbolcuyu alın, hiçbir şey ifade etmez.
Çünkü para burada gerçekten çok önemli. Her şeyin başında geliyor. Ama biz dediğim gibi bu şartlara rağmen bile, çünkü neden dediğim gibi bir, bu borç bizim ödeyeceğiz. Bugün ödemesek yarın ödeyeceğiz. İki, eğer başarı tahta açmakla oluyorsa bunu en çok isteyecek benimdir. Sezon başında 4 futbolcumuz kalmıştı. Onlardan biri de Özgür'dü. Yeni kurduğumuz takımda da sürekli sahada kulübedeydi. Ha, tabii ki kurmuş olduğumuz takım içerisinde Özgür'ün oynadığı
Mevki olarak değil mi?
mevkide biraz da işte Eren var, Şala var, Hasek var.
Emircan var, Gökhan, Hasan var, oyna var.
Yani birçok isim var. O isimlerin içerisinde tabii ki orada yer bulamadı Özgür. Böyle olunca da kendisi de hani kendi isteğiyle de biz de hani zaman zaman altyapıda da mesela bizim profesyonel yaptığımız ve dışarıda sürekli oynaması için, pişmesi için, gelişmesi için gönderdiğimiz 3-4 futbolcumuz daha var. Hatta şu an bizim kadromuzda da kulübemizde de olan futbolcularımız var.
Var, Haluk var, Yusuf var.
Futbolcu oynadıkça pişiyor, oynadıkça kendisini gösteriyor, gelişiyor.
Kesinlikle.
Tabii ki hedef olan bir takım olduğumuz için de bu anlamda da hocalar demek ki böyle düşündü şimdiye kadar. Bunları sahaya atmak noktasında cesur olamadı. Süper Lig'den şu an bizden istedikleri oyuncular var. Şey olarak, sattık olarak. Biz de diyoruz ki tabii tabii biz de satmıyoruz diyoruz.
Genç çocuklarımızı değil mi?
Kiralık isterseniz verebiliriz diyoruz. Bu anlamda da verdiğimiz yerler de var. Bence güzel bir noktadayız. Bu noktayı kaybetmememiz gerekiyor. Daha yukarılara çıkabilmemiz adına da ben herkesi bir birlik ve beraberlik dayanışma içerisinde olmasını buradan arzu ediyorum.
Başka Erzurumspor yok çünkü, değil mi?
Başka Erzurumspor yok. Onun için bu takımı kesinlikle böyle yalnız bırakmamamız gerekiyor. Taraftar bu işin en başında olmalı. Çünkü tribün taraftarsız olmuyor. Takım da taraftarsız olmaz. Taraftar bizim en çok sevdiğimiz başımızın tacıdır. Zaman zaman taraftar da işte beklentilerine belki cevap alamadığı zaman üzülebiliyor, kızabiliyor ama lütfen kızmasınlar. Ben her şeyi çok açık ve net bir şekilde, şeffaf bir şekilde ortaya koyuyorum yani. Karşıma çıkan engellere baktığım zaman bir yerde tıkanıyorum ben de. Şimdi bakın gelirlerden bizim LED ekranlar var sahamızda. 90 tane firma ben oraya koyabilirim. Şu an 45 firmayla orada oldu.
Sponsorluğunuz var yani.
Niye? 40 bin liraya bir tanesi. 90 firma Erzurum'dan çıkartamadım ben.
Kimse alınmasın, gücenmesin.
Çok ilginç.
Yani ondan sonra efendim şu olsun, bu olsun, bu olsun.
Olsun bu olsun.
İstek bitmiyor. Bu istemek de olmuyor. Bu gerçekleri de göz ardı etmeyelim lütfen. Çünkü Erzurum'un neticede ekonomisi ortada. Erzurum'dan göç etmiş gitmiş abilerimiz de biraz Erzurum'a şey bakıyor ya.
Küskünler mi? <laughs>
Erzurum'a küser mi insan ya? Erzurum bu memleketin şeyidir ya. Gözdesidir. Memleketin dama taşıdır. Yok böyle bir şey ya. Erzurum'a nasıl küser insan? Ben buradan sesleniyorum. Bakın biraz önce siz geçmiş yönetimle falan filan. Hayır ya, bu işin geçmişi, geleceği, ilerisi, bugünü yok ya. Erzurumspor bizdir, biz. O biz olgusunu biz bu şehre yani sadece spor özelinde değil bakın. Siyaset özelinde de, başka şeyler özelinde de biz olgusunu biz burada yaşamadığımız sürece şehrimizi de yukarılara taşıyamayız. Şehrin diğer değerlerini de yukarılara taşıyamayız. Bu anlamda ben Erzurum'a yatırım yapan yatırımcıların, efendim kulübe sahip çıkan herkesin, başkanından tut yöneticisine kadar hatalarımız olabilir ama bunları da göz ardı etmemek lazım. Her şey başarı odaklı olmamalı. Fakat şöyle de bir söz var. Diyor ki dünya karşılaştığın fırtınalarla değil, gemiyi limana getirip getirmediğinle ilgilenir.